Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu dersimizde topolojisini ördüğümüz bu modelin U V'sini açacağım. Eğer U V ile alakalı <clears throat> U V konusunda yeniyseniz diğer U V videolarını izleyebilirsiniz. Ee, öncelikle büyük yapılardan başlayalım. Ö harfine basarak bu modeli izole ediyorum ve daha sonra da şuradan da U V edit kısmına geçelim. Tekrardan şöyle izole edelim. Evet, şu şekilde baktığımız zaman modelin ilk düzeltilmesi, daha doğrusu kesilmesi gereken, e, kısımları kulakları. Şöyle kulaklardan başlayacak olursak, topolojiyi örerken kulakların bu yapılarını zaten dairesel formlarda ördüğüm için buraları seçmem zor olmuyor. Şuradan mark seam diyerek burayı kestim. Aynısını yan tarafı da kesmemiz gerekiyor. O yüzden şuradan mirror seç diyerek yan tarafı da şöyle kesiyorum veya işaretliyorum. Burada bu arada modelin üzerindeki mirror modifier'ını apply yaptım. Yine bu tarz modellerde mesela boyun kısmının çok fazla yer kaplamaması, buraların çok fazla küçülmemesi için buradan yine altından da bir parça keseceğim. Böyle baktığımız zaman buraya kadar gelen bir yapımız var. Sağ klik mark seam diyorum. Buradan bunu ayırdığımızda üst taraftan da ihtiyaç duyacağız kesme işlemine. Buradan da ortaya doğru sağ klik mark seam diyerek orayı da kestim. Bununla beraber kafanın arka tarafı için, buranın açılabilmesi için dikey bir kesiş, şey, işaretleme işlemi yapmam gerekiyor. Buradan sağ klik mark seam diyerek şu şekilde kesme işlemlerimi yaptım. Yine aynı şekilde bir açalım. Görün siz öncelikle. Böyle baktığımız zaman <clears throat> bakın şurada bir problemim var kulaklarda. Kulakların orta taraflara doğru çok daralıyor. O yüzden bunu engellemek için de kulakları şuradan böyle üst taraftan ya da alt taraftan keselim. Buraya kadar seçiyorum. Düzgün, düzgün aslında en kısa yolu seçiyor. Ne yaparsak bir seçme işlemi yapmış oluruz. Sağ klik mark seam. Yine buradan seç menüsünden mirror diyerek diğer tarafında aynı kısımlarını sağ klik mark seam diyerek işaretliyorum. Tekrardan U'ya basarak şöyle unwrap yaptım. Burası artık düzgün bir şekilde açıldı. Şurada enteresan bir şey var. Şurada kesilmemiş bir poligonum var. Nerede? Burası. Böyle unwrap yaparak açalım. Bunu <clears throat> gizliyorum. Bir diğer parça olan boynuz kısmına geçiyorum. Bu tarz yapıların U V'lerini açmak zaten oldukça kolay. Silindir yapılı olduğu için doğrudan aşağı taraftan bir sıra işaretledikten sonra direkt açacağım. Bir de üst-, üzerinde mirror olduğu için mirror'ı uygulamayacağım bunu export ederken mark seam diyerek. Burada bir, burada biraz sorun var bakın şurada. Orayı da şöyle buraya kadar mark seam peki tekrardan bunu da gizledik. Buradaki yapıya gelecek olursak yine buradan aşağıya kadar olan mark seam Buradaki yapıda yine mirror var. Şuradan buraya kadar sağ klik Mark Seam. Genelde orta kısımlarından kesmeyi tercih ediyorum. Sakalla devam edecek olursak arka taraftan aşağıya kadar olan kısmı. Bu modeli de şuradan dikey bir şekilde keseceğim. Mark Seam. Aşağısı olmadığı için üst tarafı açmak kolay olacak. Şuradan ee, alalım. Şuraya kadar sağ klik Mark Seam diyelim. Yine şuradan seç menüsünden. Evet, şu şekilde baktığımızda bütün modellerin U V'lerini açmış oldum. Kısım kalmış. Hemen bunu açalım U V'sini. <clears throat> Burada biraz ikiye bölmemiz gerekecek. Çünkü bakın buradan gelen bunlar tam dik derece, şey, dik bir açıyla dönüyor. Ya da dik açıya yakın diyelim. O yüzden buraları açarken program bayağı bir esnetme yapacaktır. Bu kısımlarda problem olmaması için e, burayı şöyle kısımdan klik Mark Seam diyerek kesip çıkartıyorum. Şurayı da şöyle <clears throat> ortasından sağ klik Mark Seam diyerek kesersek baktığımızda iki parçada bunu da açmış oluruz. Tüm modelleri seçtiğime göre Alt E'ye basarak bütün modelleri tekrardan açıyorum. Burada önemli olan şey sizin bütün yapının parçalarının, tabii bu dokudan dokuya çalışma şeklinden ya da projeden projeye diyelim değişir. Mesela ben burada tek texture dosyasında bunu bake işlemi yapacağım. O yüzden e, tek materyal kullanmak istiyorsanız veya tek texture dosyası kullanmak istiyorsanız bütün atlasları, yani buradaki bütün atlasları bu kareye sığdırmanız gerekiyor. Öncelikle bir scale değerlerini resetleyelim. Daha sonra da şuradan U V kısmından scale değerlerine göre ortala diyorum. Ben bu işlemleri yaparken U V Pack Master bir plugin kullanıyorum. Ücretli bir plugin ama bunun dışında kendi Blender'ın paket özelliği de var. Şu şekilde kendisi paketleyebiliyor. U V Pack Master'ın bundan farkı, U V Pack Master buradaki boşlukları daha iyi kullanıyor. Şöyle paketlediğiniz zaman bakın buraları daha iyi kapatabiliyor ya da e, örnek veriyorum bu tarz şeylerde bu kısmı bizim için önemli. Şöyle yüz kısmının boynuzlar yukarıda gelecek şekilde biraz büyütelim. Büyük bir yer kaplasın yüzü karakterin. Şöyle şuraya bir yere kendimiz yerleştirelim. Bir diğer önemli olan kısım da boynuzlar. Boynuzu da şöyle aşağı tarafa doğru biraz direkt yerleştiriyorum.
Onun dışında sakalı da büyütebiliriz ya da kulakları. Kulakların boyu iyi. Şimdi burada <clears throat> büyük parçalardan gidecek olursak mesela boyun bizim için büyük bir parça. Ee, bu add-on sayesinde pack other dediğinizde bunu haritadaki bu büyüklüğü en uygun yere yerleştirebiliyor. Yine aynı şekilde burada kıyafet, sakallı kıyafetle devam edelim. Şu kısmı da pack other diyerek yerleştirelim. Ee, saç. Saçtan önce yerleştirelim. Şuraya yerleştirdik. Böyle şu biraz daha büyük olsun. Zaten boş yerlerimiz kaldı. Şunu da büyütelim. Pack other diyerek bunları da yerleştirmiş olduk. Yani kullanışlı bir program. Yani stackleme özelliği falan da var. Ee, eğer almak isterseniz tavsiye ederim. Bunun dışında yapacağımız işlemler bu kadar. Bir diğer videoda bake işlemleriyle devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.